Arkadaşlar bugün sizlerle yanımda Siraç, Yusuf, Çağan, Ömer var. Biliyorsunuz, tanıtıyorsunuz. İlk önce şöyle bir tanıtalım. Bu Siraç.
Selamun aleyküm.
Gel Yusuf.
Neden geliyor?
Bu Yusuf.
Tamam.
Ömer gel.
Düzgün konuştur ya.
İşte bu Ömer. Burada da sürpriz Çağan'ımız var.
Az beni bir daha göster.
Bir daha gösteriyormuşuz. Keko Çağan. Şimdi arkadaşlar crafting oynayacağız.
Keko olmuş adam.
Kapatıyorum kamerayı. Evet, crafting'e giriyoruz. Öbür video yüklenmemişti, o yüzden atamadım.
Bakayım yüklenmiş mi?
Şşş. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Bu arada bu video kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Siraç bekliyorum, daha oyuna girmedim.
<laughs> Ben böyle yapıyorum. Yüklenmesini bekliyorum oğlum.
Yusuf şımarma.
Girdin mi?
Giriyor.
Geçen günkü bölüme hiç like gelmemiş çünkü kamera atmayı unuttuk.
Video yüklenmedi.
Çok iyi.
O bölümün ikincisini çekiyoruz şimdi. Yapma.
Arkadaşlar Yusuf birazdan gelecek. Ben hemen
Onun oyunu yükleniyor.
dünyaya giriyorum.
Girdin mi?
Dünyaya giriyorum.
Gir çabuk gir.
Daha girmedi, girmedi.
Vurma lan. Ya yüklenmesini bekliyorum oğlum ya.
Çağan bekliyor, Siraç bekliyor.
Yatağı bu.
Arkadaşlar şu an Çağan ekran, Çağan, Çağan, Çağan.
Aha. Başladık mı?
Gel lan buraya.
Açtım dünyayı.
Yapma yapma yapma.
Sessiz olun. Yapma. Açılıyor. İptal et demeyin ha.
Lanetledim ben.
Evet arkadaşlar, az videoyu durduruyorum. Arkadaşlar işim halloldu. Reklam çıktı. Ben haritaya girdim. İptal et, bir daha gir Siraç.
Oğlum ne yapıyoruz haritaya ya?
Niye oğlum?
Oo, ne olmuş buraya?
Oğlum ne olmuş la?
Yağmur yağıyor.
Bir dakika.
Allah! Zombiler.
Oğlum iyi ki taş kılıcım vardı.
Benim de taş kılıcım var.
Oğlum.
Açılmıyor.
Şu dünyaya hemen şey yapayım bir dakika.
Ya normal yap çabuk oğlum, haritamı bozdun.
Işından dedim yanlışlıkla, dur.
Oğlum haritam bug'da.
Dur dur.
Aa, Sıraç benim hesabımı çalmış.
Ne diyorsun lan?
Oğlum benim hesabım ne be? Sıraç arkanda.
Vurma lan.
Oğlum sana vurmuyorum, zombi var arkanda.
Hani? Ya ha.
Bunun adı ne?
Arkadaşlar
Oğlum çok internet gidiyor
Lan.
bunları da
ya.
Can kaçsana.
açık yaptım.
Oğlum ne oluyor lan bana?
Evet yavrum.
Oğlum bana hayaletler geliyor.
Ne hayaleti, bana da dalıyorlar.
Arkanızda var.
Oğlum kaç tane zombisiniz lan?
Oh! Oğlum kaç tane zombi?
İlkten kapışıyoruz. Öldüm ben.
Ev nerede? Ev yok mu?
İlkten var da.
Oğlum var var. Siz beni takip edin.
Çay.
Salın zombileri takip edin. Ben biliyorum evi.
Neredesin?
Ben ölmek üzereyim.
Ben biliyorum evi, takip edin beni.
Kasko mal.
Abi.
Neredesin?
Ya siz beni bir takip edin de.
Sen neredesin Can?
Gel gel beni takip et.
Ya ben zıplaya zıplaya gidiyorum tavşan gibi.
Can sen burada mı duruyorsun?
Siraç gel takip et.
Geliyorum oğlum, arkandayım.
Şimdi dur.
Ben bir 2 3 ev yaptım ama.
Ya 2-3 ev yaptın aynen, bir tane ev yaptık. Onu da creeper patlattı.
Ne orada da var.
Ben ağaçlardan şey Spiderman'i koyuyorum da evi önünü unuttum ha. Şurada bir yerdeydi.
Can neredesin lan?
Siz neredesiniz?
Ben neredeyim?
Abim kayboldu.
Ya ışınlar Cankat yanıma.
Ha, tamam dur. Gördüm.
Ben bir dağa çıkıyorum ben şu an.
Birisinin ismini gördüm.
Ben dağa çıkıyorum.
O benim Siraç.
Ömer yapma.
Dağa çıkıyorum. Ben manzarayı izliyorum. Aa ben gördüm birini.
Benim o.
Sıra şu sıra Cankat geliyor. Sıra işte geliyor.
Ben ağaca tırmanarak geliyorum.
Ben sizi gördüm ha şu an.
Hayır. Oh. 3 canım kaldı.
Bizim.
Bakayım seninki.
Oha! Oğlum ben Spiderman miyim? Bak Cankat şuradan aşağı atladım, canım gitmedi.
Geldim.
Benim gitti.
Gel şuraya Sıraç.
Canım sen Spiderman mi?
Ev burada değil ha, o yüzden yeni ev yapacağız.
Lan öldüm.
Yeni ev yapacağız ha.
Dur ışınlanıyorum hemen.
Karşıda köy var. Köye gidelim.
Nasıl? Tam köyden çalarız bir şeyler.
Evet. Tam koşun.
Yataktan checkpoint yapalım ha, ben ışınlanıyorum yanınıza.
Kim vuruyor lan bana?
Ben vuruyorum.
Ya yeniden doğuyoruz işte.
Geldim.
Like atıp abone olmayı unutmayın ha.
Ne oldu? Bug'a girdi benim oyun.
Benim oyun girmedi şu an.
Heh.
Ben geldim.
Köy nerede?
Abi.
En büyük ev ben alacağım ha. En büyük ev benim. Golem var ha. Kimseye öldürmeyin burada.
Allah Allah.
Oğlum ambara girdim.
Yataklardan dokunun. Bu ev benim.
Yemek.
Bu ev benim.
Ben de tarlara ev buldum. Tarlara ev benim. Yatağı var mı bunun?
Patates.
Ben checkpoint yaptım vallahi.
Go go.
Ben de yaptım. Ben iki tane ev var. Benim bir tane evim ben iki tane ev aldım ha.
Niye?
Oğlum birinde şey işte. Birinde tarlaya bakarım, birinde uyurum.
Aga bak patates.
Golemi kesiyorum ha.
Kesme.
Tamam.
Taş kılıcın boşuna uğraşma. Ben keseceğim.
Golemden kaç demir çıkıyor?
2 galiba. Aa, bu ev benim ha.
Kedi öldü.
Ha, tarlalı ev benim. O ev ben, onun içinde hiçbir şey yok ki.
İnekli var, inekler.
İnekli mi istiyorsun sen?
Oğlum bunları keseriz, dur.
Golem nerede ya? Golem nerede? Arı var ya, arı var.
Arıyı
Oğlum öldüm ha, çok kötü sokuyor. Çok canım gitti. Dur ben öldüreceğim arıyı şimdi. Ben oğlum kim vurdu arıyı ya? Canka sana demiyorum.
gitti.
Niye öldürdün lan?
Kim vurdu lan?
Niye öldürdün arıyı? Arı da bir hayvan.
Herkes koşsun evine.
Çalma lan zili.
Video başlat mı?
Jankat canım yok.
Şu benim olduğum yer kimin?
Ne, sen neredesin Siraç?
Tam arkandayım. Buraya
Demirci evi, dur oraya ben bakmam gerekiyor.
Oğlum bana 10 dakikada bir biri vuruyor bak.
Lan kim vuruyor oğlum?
Jankat vuruyor hepimize.
Kanka şey var, dur. Şey var, şey.
Jankat!
Obsidian var. Obsidian var.
Ne vuruyorsun bize?
Ben demirci evindeyim.
Ta nerede doğdum ya?
Oğlum bize vuruyorsun.
Işınlıyorum.
Bize vuruyorsun ya.
Ömer.
Şşş.
Oğlum Jankat ölmüyor lan.
Işınlayın lan yanıma.
Sen niye checkpoint almadın?
Almadım.
Demir golem nerede nerede?
Şu an burada demir var, obsidian de var.
Demir ver, demir ver bana.
Obsidian burada kalsın.
Obsidyen önleri, obsidyen değil.
Oksijen ne?
Aa, 4 tane demir var şu an burada.
Ya çık lan. Oğlum ben niye sandığı açamıyorum?
Jankat beni ışınlar mısın?
Bilmiyorum.
Çık şuradan.
Ben başka bir yerdeyim.
Hani 4 tane demir vardı?
Yok mu Can?
Evet var. Aa, demir set çıktı.
Jankat.
Abi ben niye aman?
Ben şöyle set giyeyim. Azıcık korunurum.
Çana azıcık kalıyor.
Lan ben sizin evi buldum.
Nasıl?
Vallahi.
Patlamış mı?
Patlamış.
Jankat sana demedim mi lan sıracı ışınla diye?
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum.
Oğlum dur öyle mi?
15 dakika olunca kapatacağım.
Oh.
Oğlum yüklenmiyor 15 dakika fazla.
Dün niye 28 dakika oldu?
Yüklenmedi.
28 dakika yaptın dün.
Can yüklenmedi diyorum ya.
Döverim seni ha. Hayırdır? Kızım sana hayırdır? Ulan deve kılıç.
Ne oluyor lan?
Işınladım.
Demir kılıç nasıl yapacağım ben ya? Crafting table yanınızda mı?
Ben lamaları öldüreceğim.
Evlerde vardır oğlum.
Jankat crafting table. Table.
Evlere bak da.
Gel tüküreceksin mi? Ha fake attım.
Kanka crafting table var mı?
Ne oldu lan?
Bana biriniz crafting table bulsun. Taş kılıç yapacağım kendim. Ay taş demişim. Demir kılıç yapacağım kendim.
Çan babasın ha, bütün her şeyi sen yapıyorsun ha.
Demir kılıcın yok.
Sana ne? Sana mı soracağım?
Ana burayı boyamışlar. Demirci adamı.
O öyleydi.
Ben şarjıma bakacağım. Yarım saat geçti.
Üçüncü bölümü çeker. Doğru mu?
Ne oldu ya?
Şu an daha 9 dakika. 9. dakika. Can ben crafting.
Çağan abi yüklenmiş mi bu?
Göremiyorum. Göstermiyorsun ki.
Bak Yusuf ben görerim.
Burada vardır. Az çık Sıraç.
Göremiyorum. Yüklenmiş.
Bakayım.
Bakayım.
Sıraç çık.
Oyna diyor ya. Yüklü.
Tahta. Jankat demircinin
Oyna.
Ya!
tahtalarını çalıyorum he.
Ne oğlum ya?
Demirci nerede la?
Demircinin tahtalarını çalacağım.
Soy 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 soy.
Çağan niye kırıyorsun oğlum burayı?
Hırsızım ben. Demircinin tahtalarımı siz mi? Sen mi arıyorsun Jankat? Ben arıyormuşum.
Dur bende 10 tane daha var gel.
Soyuyor. Dur. Crafting table yapacağım.
Al al bende 10 tane var.
Oğlum yaptım. Ben evime koyacağım crafting table'ımı.
Ben de yaparım.
Jankat sıraca 4 tane odun ver.
Sıraç gel oğlum.
Evine koysun. Crafting table koysun.
Orası benim evim.
Benim 2 evim var.
Yusuf osurdun mu?
Şşş, sessiz olun.
Ay Yusuf osurdum.
Ya düzgün konuşuyorsun.
Osurdum diyor.
<laughs>
Hala videodayız.
Telefonum açılmıyor.
Bozdun demek ki.
Aferin Ömer.
Şuradan.
<laughs>
Toprak kaplı ev benim ha bak. Toprak kaplıyorum belli olsun diye.
Ya oğlum bana ya. Neyse bir tane kılıç yapabilirim.
Ne oldu?
Domuz beni takip ediyor, salmıyor peşimi.
Bende kılıç var.
Demir kılıç.
Yok.
O zaman niye var gene?
Aa bende bir tane demir varmış.
Ben yemek yiyeceğim ha.
Crafting table'ı yap.
Çiğ yemek yesem zehirlenir miyim?
Ben bilmem. Şunu kır bu boş yere.
Benim hep taş kılıcım var ha. Siraç taş kılıç açayım mı? Atayım mı?
Oğlum.
Atayım mı?
At. Benim hiçbir şeyim yok.
Ama şey gücü düşük ha.
Sıkıntı yok.
Azıcık gücü var.
Orta.
Yeter mi sana?
Yeter. Köylüleri öldüreceğim.
Oğlum demir golem mahveder seni. Demir golem nerede?
Hazır demir golem demişken öldüreyim mi lan?
Oğlum bana demir kılıç var. Seni indirir demir golem. Ya da sen mi indir sanki? Ben kazmayla döveceğim demir golemi. Nerede?
Ben indireceğim oğlum, bırak bırak.
Demirleri sen indir, demirleri ver direkt. Bir tane daha şey demir kılıç yapacağım.
Tamam. Nerede golem?
4 tane demir çıkıyor zaten. 2 demir gerekiyor kılıç için. 2 demir. Bende 3 çubuk var.
Çağan abi ben bunu seçebilir miyim?
6 çubuk var tam. Seç. Oha o ne lan?
Evet.
Kırmızı seç. Kırmızıyı.
Hayır. Ya.
Golem nerede oğlum?
Korem ne ya?
Golem lan golem golem.
Al seçtim bunu.
Güzel oldu.
Golem köyden kaçmış.
Oğlum o köyü geziyor. Biliyoruz.
Sen golem öldürmedin mi? Ben sizin yanınızda
Öldüremedim. Kaçtı.
Aha burada.
doğacağım değil mi?
Yo.
O zaman
Cankat ışınlar Yusuf gelince.
Tamam.
Yusuf geldi oyuna.
Evet arkadaşlar, Yusuf gelmiş.
Oha lan.
Bu arada 3 dakikamız kaldı.
10 dakika oldu mu?
Amca reklam yaptım.
Bağırma lan.
Gel lan golem.
Neredesin? Sıraç neredesin?
Golem takıldı dönüyor.
Çabuk konum at Sıraç.
Ne konum oğlum?
Oğlum neredesin söyle, hangi ev?
Geldim oyuna.
Bak bir tane tarla var, bir tane de ev var.
Oyuna girdim bile.
Çatının üstünde bir tane domuz var.
Bak odun kırıyorum.
Çatının üstünde domuz nasıl var peki?
Bak odun kıracağım. Gel. Cankat abi lütfen yanınıza getirir misiniz? Geldim artık.
Zıpla zıpla.
Hemen geliyorum.
Telefonum şarj olmuyor.
Aha golemi öldürüyorum.
Geldim geldim, buldum seni.
Bana
Ölmek üzere.
Bir canım var ha.
gibi.
Öldü.
Demirleri bana at, demirleri bana at çabuk.
Çağan sen telefondan bir yapsana.
Yusuf şimdi telefonu bana ver.
Çağan sen telefonu bana al, ben nasıl olsa yapacağım.
Telefon orası benim evim, ver telefonu.
Ayağıma niye basıyorsun? Ayağıma niye basıyorsun? Al şunu alayım ben.
Evet arkadaşlar, bu video bugünlük bu kadar. Hemen sonra ikinci bölümü de gelecek. Hepinize bye.
Hayır ya, ben daha yeni.